Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için e, niyetini tut dinle yapıyoruz. Öncesinde e, kahve falımızı yorumlayacağız. Sonrasında da sevgili dostlar tarot mesajlarınıza bakacağız. Hadi bakalım, niyetinizi tuttuysanız şöyle fincanımın dışından başlamak istiyorum. Bu sizsiniz ve sevgili dostlar sanki birçok yerde bulunmak zorundasın. Ee, gitmek zorunda olduğun çok fazla yer var gibi, birçok yerden çağrılacak olabilirsiniz. Veya bir şeylere yetmeye çalışıyorsunuz. Birden fazla sorumluluğunuz var gibi. Ee, aşırı sorumluluklar e, birazcık sizin belinizi bükmüş olabilir. Birazcık sizi yıpratmış, yormuş olabilir. Ama yine de e, şöyle bir seçenek var. Seçeceğin bir yol var. Sanki bu yola girdikten sonra e, bu yükleri kaldırıp atacağım bir dönem olur, e, olacak diyelim. Ya da sevgili dostlar gerçek manada çıkacağım bir yol alabilir. Yani belki bir tatil amaçlı, belki e, birilerini e, görmek, ge- gezmek amaçlı, e, ziyaret amaçlı gideceğin yerler olabilir. Evet, hadi bakalım şöyle içini çeviriyorum. Şöyle gösterelim sizlere de. Şöyle bakıyorum sevgili dostlar. Şurada şu görüntüyü göstermek istiyorum. Şurada sizsiniz. Biriyle görüşüyorsunuz, biriyle konuşuyorsunuz. Orta boylarda bir insan gibi. Ee, buna bir takım sorunlarını anlatıyor olabilirsin. Bir şeyler istiyor olabilirsin. Bir destek görmek istediğin zaman olabilir. İşin konusunda, özel hayatın konusunda e, bir beklenti içerisine girmişsin bu insanla. Ama istediğini bu insandan alamaman söz konusu. Belki buna biraz canın sıkılmış olabilir. Ee, bu bekleyişin e, belki hani ya da işte bir girişim yapmak istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun. Sonucu başarısız gelmiş olabilir. Ya da bir insandan kaynaklı bir zarara uğramış olabilirsin ama kısmetini bu insandan alamıyorsun. Ama şöyle başına o kadar güzel bir balık gelmiş ki görebiliyor musunuz? Kuyruğunda da çekerek getirdiği bir e, size bir kısmet olabilir, bir maddiyat olabilir. E, maneviyatınızla alakalı sıkıntılar varsa onu gidermeye yönelik sanki bir şeyler getiriyor gibi. Çekerek getirdiği böyle çok güzel bir kısmetin var. Yani e, şu an beklentilerini konuştuğun kişi karşılayamayacak olabilir, karşılamayacak olabilir. Sana desteklerini sunmayacak olabilir. Ama bu noktada belki yaptığın dualarının sayesinde ilahi olandan destek alacak olabilirsiniz. Çünkü tepenize kadar böyle çekilip gelen bir kısmet var. Şöyle bakıyoruz.
Bir şeylerin mücadelesini veriyorsun. O mücadele verdiğin her neyse, o seni yıpratan her neyse, o konunla ilgili çok büyük bir e, gelişme yaşayacaksın. Çok büyümüş şekilde de çıktın. Sevgili dostlar, hani böyle maneviyatınızı toplayacağınız bir zaman olabilir. E, belki daha öncesinden hani e, bunun eksikliğini yaşıyordun. E, bir türlü bir şeylere başlayamıyordun ama maneviyatın noktasında bir büyüme ya da maddi konularınızla alakalı beni dinliyorsanız, maddi konularınızla e, alakalı bir başarı, işin kariyerin konusunda artık netleşen olaylar gündeminizde olabilir. Bu dönem sanki daha çok girişken yapınız ortaya çıkacak gibi. Böyle sosyal bir hareketlilik var, görebiliyor musunuz? Herkesle bir görüşmen, konuşman, ulaşmak istediğin kişilerle yüz yüze bir iletişim halin söz konusu olacak. Kendi aklınca kurduğun bir planın var. Bu planını artık hayata geçirme zamanı söz konusu olacak. Şurada sevgili dostlar bir bayan gibi çıkmış, böyle elbiseli, kucağında bir bebek çıkmış, görebiliyor musunuz? Bu hane içerisinden bir bayanın, siz de olabilirsiniz bayan izleyicimseniz sevgili dostlarım, veya işte e, hanenizde bir bayan olabilir. Onun çok güzel müjdeli bir haber alması, bir konuda rahatlaması aslında aile bireylerinin e, hepsinin rahatlamasına, hepsinin böyle huzur bulmasına neden olacak gibi. Evet, böyle bir zaman çıkmış. Şurada da bir olay daha sanki var. Ee, burada ikiye bölünmüşlük var. Ee, ayrı fikirlerde olduğunuz bir insan olabilir sevgili dostlar. Ayrı yollar seçilmiş olabilir. Ayrı fikirlerde olunabilir ama sanki sonrasında şurada o, o insanla hem fikir olmak var. Ortak paydada buluşmak var. Bu ilişki hayatınızla alakalı olabilir. İş hayatınızda anlaşamadığınız kişiler, uyumlanamadığınız kişilerle aslında bu dönem uyumlanacağınızı söyleyebiliriz. Hadi bakalım. Şöyle alt tabak içinde niyet istek tutabilirsiniz. Şöyle süzdürelim. Evet, şöyle niyetin isteğin süzülüp geliyor sevgili dostum. İnşallah ne için e, bir dilek tuttuysan, ne için niyetlendiysen o konunla ilgili çok hızlı bir gelişme, çok hızlı bir haber alabilirsiniz. Şöyle bakıyorum.
Bir iş ortaklığı için birine gidecek olabilirsin. Ya da biriyle görüşmen var diyelim. Bu görüşme yaptığın kişi biraz e, hain ruhlu insan olarak çıkmış sevgili dostum. Çok güvendiğim bir insan olabilir. Bu noktada dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada çakal gibi çıkmış. Çok da güvenilmeyen bir insan olarak çıkmış. Sen buna bir şeylerini anlatıyorsun. Sen bundan bir yardım, bir fayda görmeye çalışıyorsun. Sanki iç kısımda da öyle bir şey çıkmıştı. E, bu dönem iş yaptığınız, ilişki yaşadığınız insanlara e, çok dikkat etmeniz gereken bir noktadasınız. Yani faydasından çok zararı olabilecek bir insan. Biraz sizi aşağı çekmeye çalışan bir insan da olabilir. E, ya da bu dönem biraz daha e, duygularınızı, düşüncelerinizi içinizde yaşamanız gereken bir dönem olabilir. Yine de şöyle bir kalkan gibi sanki yaptığın duaların böyle çevreni sevgili dostlar sarmış gibi burada e, aslında rahat, e, huzur bir huzurlu bir ortam çıkmış. Aynı zamanda hani sağlıksal açıdan dinleyen bir dostumsan inşallah e, böyle rahatlayacağım, ferahlayacağım bir e, zamana kavuşacaksın. Hadi bakalım sevgili dostlarım. Şimdi <coughs> kartlarımız için niyet istek tutabilirsiniz. Bakalım size gelecek mi? Şöyle eril dişil mesajı çekelim. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. Melek tarotumuzdan seçiyoruz. <clears throat> Şöyle bakıyorum sevgili dostlarım. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum.
Bir şeyleri ya da bazı şeyleri, bazı konuları çok fazlaca düşündüğün bir dönem ve içinde yaşadığın, içinde tuttuğun bir dönem. Biraz da hani e, bu e, kahve falında da söyledik ya, içinizde yaşayın, e, içinizde düşünün. E, çok fazla e, duygularınızı, düşüncelerinizi bu dönem açığa vurmaya çalışmayın. Özellikle de çok samimi bulduğunuz e, ama e, bir insan var ama e, ona çok dikkat edin dedik. E, sanki o hayatınızın odak noktasında, kilit noktasında, tam ortasına yerleştirdiğiniz bir insan, çok güvendiğiniz bir insan. Bu iş ortaklık adına da olur, ilişki adına da olur. Kendi içinizde tutmanız gerektiği e, konusunda e, kartlarım uyarı veriyor. Yani biraz daha kendi içinizde yaşayın. Düşünce, düşüncelerinizi, duygularınızı bu dönem e, biraz paylaşmayı tercih etmeyin ya da her şeyi her yerde konuşmayın e, demek istiyor. Aynı zamanda sevgili dostlar, bir kule anı yaşayacaksın. Bu kule anı e, sanki eski olan, eskiyi böyle silip süpürecek, götürecek. Sonrasında e, değişik güzel gelişmelerin gelmesi için e, bu yıkımın gerçekleşmesi şart e, olarak çıkmış. Yani e, evet, e, bir şeyler yıkılacak, gidecek ama yani böyle bir ortalığın silip süpürülmesi, sonrasında güzel olayların e, gelmesi konusunda e, böyle değişik bir e, ortam çıkmış. Yani güzel haberler gelecek. Güzel haberlerle birlikte hayatın değişecek. O eski olan e, şeyler yıkılacak gibi gelmiş sevgili dostlar. E, hani deriz ya, haberlerin havada uçuştuğu bir zaman. Aynı zamanda yıkılan bir düzen gelmiş. Yıkılan düzenin her neyse. Yani neyinde bir bozulma hissediyorsan, e, sağlığında olur, maddiyatında olur, e, maneviyatında olur sevgili dostlar. Hani maneviyatınızı toparlamaya çalışıyorsunuz dedik. O noktada da e, bir şeyler söylemiştik hatırlarsanız. Bu e, aşamada sanki destekçilerin olacak. Destek alacağın e, insanlar olabilir. Belki de e, duaların sayesinde ilahi olandan bir destek gelecek olabilir. Yıkılacak olan her neyse ya da bozulmuş düzenin her neyse tekrardan bir toparlanma zamanı sizler için geliyor. Aynı zamanda bir insanla e, barış yapacaksınız sevgili dostlar. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir insan olabilir. E, ilişki hayatınızda da böyle bir dönem yaşayacak olabilirsiniz. Veya hani akraba çevresinde e, böyle bir sorun, sıkıntı varsa onunla e, artık ortak bir paydada buluşmak, aynı duygularda e, yaşamak var burada. Ve hani bir şeyler için e, bir imza atılacak olabilir. Ortaklaşa bir iş olabilir. Aynı anda e, kaldırılıyor. E, böyle bir dönem sizleri bekliyor. Şimdi şurada Bir güç kartım geldi. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Sevgili dostlar, şimdi e, aslında demek istediğimizin e, bir bölümünü sanki bu kart söylemek istemiş gibi. Yani e, içinde tut söyleme diyoruz ya, kendi e, kendi içinden motiveni al ya da işte e, bu dönem sezgilerinle, e, iç güçlerinle, iç güdülerinle hareket et. O şekilde bir yol almaya çalış. Ve affedici, affedicilik ve şefkat demiş sevgili dostlar. Burada birini affedeceksin. Burada biriyle barışacaksın. Ee, belki e, daha öncesinde sana kötü yaklaşımları olan e, bir insanla barışacak olabilirsiniz. Bir barış süreci geliyor. Evet. Şöyle e, bir kart aklınızdaki gönlünüzdeki kişi için seçtik. İlk adımı senden bekliyorum kartı geldi. Sevgili dostlar, şöyle baktığımız zaman bu insanla bir şeyler yaşanmış olabilir. Bir şeyler yarım da kalmış olabilir. Ee, bir şeyler ama bozulmuş, yıkılmış. Eskisi gibi olmayacak, e, olmamış diyelim. Sonrasında değişen bir düzen geliyor mu? Evet geliyor. Her şeyi baştan aşağı değiştirmek sanki sizin elinizde gibi. Ama karşı taraf e, biraz size kırılmış olabilir, biraz size suskun kalmış olabilir. Bu noktada e, sizden haber beklediği bir döneme geçecek. Ortak bir enerji de olabilir, onu da söyleyelim. Ee, bu şekilde bir düzen gelmiş ama haberleşme trafiği çok fazla çıkmış. Evet sevgili dostlar, sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.